Şöyle ne diyeyim, bir
Ne sporu yapıyorsun?
İşte evde koşu bandı var falan, böyle günlük sporum var benim.
metreden fazla boş altı. O en çok oturgan iki ozanın altının
He, güç,
Kendin yapabiliyor musun?
toprakla teması yok.
güçlenmek için yani. Evet evet, güçlenmek için koşu bandına falan çıkıyorum.
Karadeniz şeyi gibi yani. Evleri gibi.
Yani çoğu şeyi tutunar, tutunduğum sürece yapabiliyorum yani.
Evet.
Evet,
Babandan destek almadan yapabiliyor musun?
evet evet dediğim gibi hani tutunacak bir yerim olduğu sürece her şeyi yapabiliyorum Allah'ın izniyle.
Nerelere tutunuyorsun? Bir anlat bakayım. Bir,
Yani, yani duvara du- du- duvardan tutunarak yürüyebiliyorum. Hani onun dışında işte değneklerim var.
iki, üç,
Bir de işte tekerlekli walker'ım var. Bu üçüyle dördüncüsü yok ya.
dört.
İhtiyacım da olmadı elhamdülillah.
Bir dakika, babana tutunmuyor musun?
Dö- Ha evet, bir de o var. Hani
E bir de meleklere tutunmuyor musun?
Ha,
e, evet
Meleklere tutunmasan bugüne nasıl gelecektin?
gördüm.
doğru.
Adın neydi senin?
Şöyle bir havalı bir çıkış yapayım mı?
Yap.
Ben Muhammed Yasir Sert.
Hah, Muhammed Yasir sen.
Helal sana. Yasir ne demek? Her şeyi kolaydan halleden demek.
Evet,
Bunu unutma.
tamam.
Yasir kolaydan halleden demek. Kolaylık. Yüz.
Kıyamet günü artı bir puan alacaksam böyle yaşadığım için ne mutlu bana yani. Artı bir puanla başlayacaksam yani.
Bana bak Yasir.
Evet.
Artı bir bir daha kullanma. Artı bir ne olur?
Artı bin mi? Artı yüz mü?
Art, a, artının sonu yok.
Artının sonu yok. Yok, evet.
Kıyamet günü Allah'ın rahmetine yakın olacaksan de.
Ya. Aynen öyle.
Bütün rakamlar senin olsun o zaman.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam. Bir de artı bir yasak.
Tamam. Tamam.
Artı bir demokrasilerde. Tamam.
<laughs> Tamam.
İyi.
Her şeyi yerli yerinde bilen Allah şu kulunu felçli, anadan doğma felçli, sendrom bilmem neli yaratıyor. Görünürde biz bakıyoruz, bunda bir çelişki görüyoruz. Yani bu çocuğun günahı ne? Bu çocuk henüz dünyadan iki nefes almadan hasta yaratıldı. Tedavisi olmaz bir hastalıkla yaratıldı. otuz sene, kırk sene kendisi azap çekerek yaşayacak, anasına babasına sıkıntı, biz böyle görüyoruz. Ama bir de Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar bütün insanları şöyle bir bakışta hepsini bir defterde, bir meydanda görebilseydik, o hasta doğan çocuğun hizmeti ve bakımı sayesinde o annenin babanın ne büyük ecirler kazandığını, nasıl her gün bir kere hacca gitmiş gelmiş gibi Allah'ın mübarek kulu olarak yaşadıklarını bir görseydik, o zaman her evlenen anne baba adayı bize bir sakat çocuk ya Rabbi diye dua ederlerdi. Biz çok küçük bir gözle, bir sene, iki sene bilemedin, otuz sene bilemedin, yüz senelik planı izleyebildiğimiz için, o da kendi evimden, kendi köyümden görebildiğim kadar, Ne olup bittiğini anlamadığımızdan bu çocuk sanki yanlış bir planlama eseri böyle yaratılmış gibi zannediyoruz. Allah ise fi kitabin mübin, apaçık bir kitapta biz bunu yazmıştık diyor. Allah biliyor böyle olacağını. Neden peki her doğan çocuğu sapasağlam, hemen iki saat sonra top oynamaya başlayacak gibi yaratmıyor Allah? Bunu ancak yaratan bilir. Yaratılan, yaratanın sırlarını öğrenemez. Ne hesabı var Allah'ın? Bunda neler olup bitiyor? Bunu sadece kendisi bilir. Rızık da böyle, insanla ilgili herhangi bir tutumda da imanımız böyledir.